Konut ve kira fiyatlarının uçması üzerine İlk Evim, İlk Arsam projesi hayata geçirilmişti. Amaç vatandaşın uygun koşullarla konut sahibi olması, alacağı arsa üzerine kendi evini yapabilmesiydi. Ancak uzun süre projeden ses seda çıkmadı. Projeye başvuran vatandaşlar ne yapacağını şaşırdı. Uzun bekleyişin ardından İlk Evim, İlk Arsam projesinde önemli bir aşamaya gelindi. Nisan ayında arsa teslim tarihleri netleştirilmişti. Şimdi de arsa tapu tescil belgeleri erişime açıldı. Kampanya kapsamında 29 ilde 1 milyon altyapılı konut amaçlı arsa, elektrik, su, doğalgaz altyapıları ve planları tamamlanarak inşaat yapmaya hazır hale getirildi. Ankara'da 100 bin, İstanbul'da 50 bin, İzmir'de 25 bin, Antalya'da 23 bin olmak üzere toplam 29 ilde hazır hale getirilen arsaların tapu tescil belgeleri erişime açıldı. Vatandaşlar kendilerine verilecek arsa tapu tescil belgesini ve tapu belgelerini E-Devlet kapısı üzerinden sorgulayabilecek. Arsa tapu tescil belgesini alan vatandaşlar konutlarının inşasına başlayabilecek. 350 ila 500 metrekarelik arsalardaki konutlar en fazla brüt 150 metrekare olacak. Zemin artı 4 ve artı 5 katı geçemeyecek. Konut için 2 yıl şartı olacak. 2 yılda konutu bitiremeyen hak sahiplerinden arsası ödemiş olduğu paranın %10'u kesilerek geri alınacak.